Merhabalar, ben Semih Sert. Bu videomuzda Harry Potter'ın bir setini kendi yorumumla tasarladığım halini tanıtacağım size. Ve bunu yaparken de ilham aldığım bir Lego seti var. Harry Potter'ın Ateş Kadehi bölümünde yapılmış, Ateş Kadehi bölümü için yapılmış olan Macar Boynuzkuyruk Ejderhası'nın bu seti. Bu sette tabii ki Harry Potter ve Macar Boynuzkuyruk böyle bir standta konulmuş şey var. Ama benimki biraz daha büyük ve farklı. Öncelikle bende bir Harry Potter'ın mini figürü bulunmakta. Harry Potter bir seri, onu da açıklayayım. Bir film serisi. 7 filmden oluşuyor ve ana karakteri Harry Potter adında bir çocuk. Ve bunun 4. bölümünde yer alan bir ejderha var. Bu ejderhanın adı Macar Boynuzkuyruk. Şimdi de onun tasarımını tanıtıyorum. Öncelikle benim yaptığım modelde ve ilham aldığım modelinde ağzı açılıyor. Benimkinin biraz daha boyutları büyük. Kanatlarını çırpabiliyor. Kuyruğu oldukça uzun. Ve Harry Potter'daki bu ejderha cinsin kuyruğunda böyle dikenler bulunmakta. Adı üstünde boynuz kuyruk ejderhası olduğu için hali boynuzlu bir yapısı var. Harry Potter'ı izleyenler de bunu bilebilir filmden. Ateş Kadehi'nde geçiyor bu ejderha. Ve ejderhamızın birazdan daha da yakından ve canlandırmayla size tanıtacağım. Ejderhanın böyle durabilmesi için bir kayalık yaptım. Harry Potter. Ve birazdan tanıtıma artık geçiyoruz. Ve başlıyor.
Ve bu videonun da tanıtımımızı yaptığımıza göre sonuna geliyoruz. Görüşürüz.